Locarno 2023 seçkisinden izlediğim 50 film arasında 32. sıraya yerleşen Do Not Expect Too Much From the End of the World analizimi paylaşıyorum.
Termină la mine în gură, hai!
Radu Jude özellikle baştan itibaren işte Scared Hearts, Uppercase Print ve Aferim'le dikkat çeken ve tarihe barbar olarak geçsek ne olacak sankiyle de bir diğer dikkat çekici filmine imza atmıştı. Burada ise Bad Luck Banging or Loony Porn'da kendi Sweet Movie'sine imza attığı yerden alıyor ve oradaki karakterin 160 dakikalık bir illüzyonunu izliyoruz biz ve bu bir spin-off niyetine canlanıyor. Yani belli bir Radu Jude zekiliğini, cinliğini içeren bir film bir yere kadar. Ama özellikle hani bir yerden sonra hani ana karakterin üzerine giden bir yaklaşım görüyoruz biz. Yani çok böyle aceleye getirilmiş, yani fikir aşamasında da hani o kadar üzerine düşünülmemiş gibi bir hissiyat bırakıyor. Yani o anlamda da hani bir yerden sonra tabii Marius Panduru falan burada devreye girse de hani Radu Jude'nin de kariyerinin en alt seviyelerinden birine yerleşiyor. Yani özellikle yani Bad Luck Banging zaten biraz daha yarıda kalmış bir pandemi filmiydi, Radu Jude namına taşlamasıydı. Burada aslında Roman Yeni Dalgası'nın deneysel otörünün ruhunu barındıran bir iş asla izlemiyoruz. Aksine ya uzadıkça ya büyük bir illüzyona kayıyor ve bu da art house uçurumuna sürüklenmemize sebebiyet veriyor. Ya bu anlamda da yani Radu Jude'nin Radu Jude'nin Cristi Puiu'laşma, yani hantal bir art house film yaratma hamlesi olarak hatıralara kazınacaktır. Bu 150 dakikalık zihinsel illüzyon onun ötesinde o kadar da hatırlanmayacak. Nina Hoss cameo'su filme bir katkıda bulunmuyor. Kalite desteğine dönüşmüyor asla. Yani daha ziyade bir cameo'nun ötesi değil. 150 dakika üzerine çıkınca kontrolden çıkan bir noktaya yaklaşması bir yana bir televizyon dizisinden hallice bir şekilde noktalanıyor. Yani sanal bir platformda televizyon dizisi olarak izlesek yani çok da şey yapmazdık, yani bu durumu garip karşılamazdık ve özellikle Exit of the Trains gibi olmamış belgeselleriyle yarışma olanağı buluyor Radu Jude'nin. Do Not Expect Too Much From the End of the World'a puanım 10 üzerinden 4.5. Sizin Do Not Expect Too Much From the End of the World'a puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.